Yaşıyoruz. O fırtınalar şimdi bitti. Sükunete geldi. Bugünden itibaren yapılması gereken durum bizim ilk size geldiğimiz durum gibi oldu şu an. Ne oldu? Şu an yapılabilir kaidede. Firma da bunu gördü. Sizler de bunu iyi anlamanızı rica ediyorum. Ve e, finalde yapacağımız şey birlik içerisinde bu işi sonlandırmak. Bakın bundan öte köy yok. Velhasıl kelam planlarla ilgili de beyefendi dedi ya şimdi biz e, bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz diye. Bununla alakalı daha önce hazırlamıştık hatırlarsanız üç boyutta hani taslak, proje, daireler belliydi ya değerleme falan. Bunlar hazırlanıyor. E, biraz efendime söyleyeyim e, hak verirsiniz ki bu projeler bizim günlerimizi alıyor. Ben o zaman bir buçuk ay ofisten çıkmadan bunu hazırlamıştık yani. O günlerin şartlarında. Hemen hemen bir ayı bulacağını tahmin ediyorum. Doğru mudur üstadım? Ha.
Evet, aynen.
O da bayramdan sonra denk geleceğini tahmin ediyorum ben. Bayramdan sonra da efendime söyleyeyim on beş yirmi gün öncesinden vereceğimiz bir toplantı günüyle bunu da efendime söyleyeyim açıklayarak Hasan Bey'in de olduğu aynı şekilde bir toplantıyla hareketle işimize devam edeceğiz. Şu an olacak budur.
Evet.
Kira veriyor musunuz?
Kira desteği olmadan, ondan sonra insanların aidatlarının giderilmesi açısındaki durumlar olmadan bizim buradaki projenin devam etmesi zaten mümkün olamaz. Şimdi bu ne kadar da olsa inşaat olduğu kadar da bir aile projesi gibi. O gün başta ne konuştuysak bugünden sonra yapılması gereken de odur.
Efendim sanatçı.
Kira desteği insanların yarın evden çıkıp taşınmaya varıp tekrar evine gelecek rahatlıkta olacak şekilde olmalı.
Hı.
Yani bunlar düşünülmeden zaten bunlar olmaz.
Tabii canım, insanlar yani eve yani yok.
Tabii ki, tabii ki. Şurada benim dört tane projem var. Dördünde de kira desteği olmadan zaten insanları çıkartmam mümkün değildi. Anlatabiliyor muyum? Ha. Bunlar bizim teknik şartnamede ve diğer hususlarda konuşacağımız şeyler. Malum arsamızın iyi tarafları ne var? Bizim arsamızın içerisinde mimarlarımız var, mühendislerimiz var, avukatlarımız var. Bununla alakalı konuşulması gereken ne husus varsa buna teknik anlamda da konuşacak birçok komşumuz var ailemizde. Bunu görüyorum. Bundan da eksik olmayacağını düşünüyorum.
E, Ahmet Bey pardon. E, şu an bizim orada e, kaç blok size e, şeyi verdi yani
Şimdi biz bloklarla teker teker görüştüğümüzde en son paylaştığım ya bir parselden dört parsele, on bir parselden de on altı parsele kadar olan kısımda sıkıntı yaşamadım.
okey.
Ama üç gün önce bir telefon aldım. Beyefendi burada mıdır bilmiyorum. Ee, dedi ki bana ya ben dokuz parseldeyim. Ee, ışıklardan bir şey. Sizle mi görüştü beyefendi? Dedi ki ya bizim binada dedi, problem olmadığını düşünüyorum ama neden biz projenin dışında kaldık dedi. Bakınız biz insanlar o kadar durumu izah etmeye çalışıyoruz ki çok da yanlış anlaşıldığımız durumlar da oldu. Ama bir araya getiremediğimiz baktık ki diğer parseller